Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Abdullah. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yine bir kutu açılımı birlikte karşınızdayım. Arkadaşlar bunu seri halinde yapayım mı? Onu da yorumlarda yazabilirsiniz. Ben seri olarak devam ettirmek istiyorum. Ama size kalmış o. Beğeniyor musunuz, beğenmiyor musunuz diye. Evet. Şuradan ben kupa yolundan başlayacağım. Bu arada arkadaşlar hesapta bayağı bir taş olacak. 65 taş olacak arkadaşlar. Onunla neler yapayım? Onu da yorumlarda yazarsanız sevinirim. Aa, bunu kime basacağım ki ya? Ben arkadaşlar şeyden başlayayım. Bundan başlayayım. Hadi bismillah. Başladık. Evet. Bu arada yeni kalktım bu arada. O yüzden sesim biraz kötü gelebilir. Bir de boğazım ağrıyor biraz arkadaşlar. Onun için kusura bakmayın. Bir mega kutu. 6. Evet arkadaşlar bir şey gelecek. Bak. Frank. Frank. Arkadaşlar Frank geldi. Frank geldi. Destans Frank. İlk destansımız çıktı. Tamam. Çok güzel. Güç puanı ver. Rosa. Uy, titredi, başka bir şey sandım da. Beni falan sandım. İyi. Rosa yoktu. Bu küçük bir hesap. Yine küçük bir hesapta. Şimdi tabii ki de küçük hesaplarım var. Yani bir 2-3 tane daha var. Yeni de açarım istiyorsanız yani. Bunu seriye getirmemi istiyorsanız tabii yorumlara yazın. Bir şey gelmiyor mu ya? 38 yazdı. Hadi. Hadi hadi. 6. O kadar hızlı açmam. Yine Barley en son ya. Neyse. Ne? <gasps> Arkadaşlar Max geldi. Babam uyuyor. Bağıramıyorum da. Max geldi abla. Neyse devam edelim arkadaşlar. Çok güzel gidiyoruz. Ya bitti zaten. Bunda kupa yolu var. Ondan Max'a basacak.
<laughs> Ne oluyor? Ne oluyor? Aman tanrım, ne oluyor ya? Arkadaşlar. Şimdi direkt Max'e basalım. Abi ne oluyor? Bir kutu. Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Arkadaşlar Max'le oynayalım.
Sorry, didn't see you there. Let's go. Come on.
Bekle yükselteyim biraz. Allah.
Energy.
Bu arada arkadaşlar benim ana hesabımda bile Max yok. Biliyor musunuz? Ana hesabımda Frank yok. Arkadaşlar Max çıktı, inanamıyorum buna. Abi.
Go, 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 go!
Sesini bir kısayım. Bu arada Max hiç, yani çok az oynadım hayatımda. O da arkadaşlarımın bilgisayarında, telefonunda oynadım. Bu arada internet için özür dilerim. Modda oynuyorum. Çok zor oynaması ama. Hayır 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 hayır. Çok zor arkadaşlar ya. Ben pek iyi oynayamıyorum bunu. Neyse. Max ve şey çıktı ya. Frank, Daryl, Rosa. 4 karakter çıktı. Valla bir like'ınızı alırım. Bir like'ınızı alırım. Bunu bak arkadaşlar. Gördüğünüz üzere 65 taşım var. Bununla ne yapayım? Sizce? Burada Ender savaşı alınmış. Arkadaşlar ben bunu almayı planlıyordum. Ama alamam. Şu taş ya. Max de vardı ha. Şurada Max vardı. Teklif yerine. Da gitti. Ne yapayım ki? İki tane büyük kutu açayım. Açayım ya. <laughs> Ne yapayım başka? Evet. Bu videonun da böyle sonuna gelelim. Arkadaşlar inanılmaz bir videoydu. Max, Frank, Daryl, Rosa çıktı. İnanamıyorum hala. Dur dur dur. Beni biliyorsunuz. <laughs> Aslında ben pek böyle yapmıyorum. Onu abim yapıyor. Hangisi yakışır? Hangisi yakışır? Bu yakışır. Evet arkadaşlar, bu videonun da böyle sonuna gelelim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Dışarı çıkmayın. Bay bay.